Merhaba arkadaşlar, bugün Euroleague kariyerimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde çok zorlayıcı bir maç. Barcelona deplasmanı. Bakalım Barcelona karşı ne yapacağız? Karşıda Nick Calathes, Kyle Kuric, Roland Smith, Nikola Mirotic ve Brandon Davies beşi var. Bizde de Henry De Colo, Pierre Polonara ve Vesely beşi var bakalım. Barcelona'da biz Barcelona ile aynı konferans grubunda bulunuyoruz ve Barcelona ile aramızda 2 maçlık fark var. Maç sıralamasında biz üçüncüyüz. Maccabi ikinci, Barcelona'da birinci. Evet. Oyuncuları tanıtımları Nick Calathes bu galiba çift 0. 99 değil miydi bu adamın numarası? Her neyse, Barcelona, Fenerbahçe, Palau Blaugrana'dayız. Onlar 23-10 gidiyor. Biz 21-12 gidiyoruz. 2 maçlık fark var dediğim gibi. Aramızda tek bir takım var. O da Maccabi Tel Aviv. Sıralamalarda gördüğümüzde biz 6. sıradayken Barcelona 2. sırada. Milano da bizim konferansı bu arada. Karşıdan bir tek CSKA ile Alba Berlin'i dahil edebilmişiz. Güzel bir gelişme mi kötü bir gelişme mi onu ilerleyen zamanlarda anlayacağız. Evet, oyuncu kafaları görüyoruz. Geneliyle Forza abla durumu aktarıyor. Nick Calathes görüntüde. Sıralamamızı belirleme açısından da çok önemli bir maç olacak bu maç. Ve şimdi hakem abla hava atışını yapacak. Vesely Brandon Davies hava atışı. Nick Calathes, Kyle Kuric. Onlar aldılar. Şimdi Mirotic ve Nikola Mirotic'in atışıyla başlıyorlar. Pierre Henry. Geçen maçta çok böyle bir öne çıkan oyuncumuz yoktu. Her oyuncu bazı seanslarda öne çıktı. Henry De Colo. At Nando şunu. İlkinde fake ağzından attı ve Nando De Colo'nun üçlü isabetli. Bugün Nando'nun karşısında Kyle Kuric var. Kuric de Euroleague'de en iyi üçlük atan oyunculardan biri. Şimdi Nick Calathes. Henry var karşısında. Calathes. Nick Calathes atışı kaçtı. Brandon Davies tamamlıyor. Brandon Davies tamamlıyor. Şimdi Achille Polonara. Polonara'dan Nando De Colo. Nando kendi girdi. Achille Polonara atmadı. Şimdi Henry. Henry Polonara'dan perde. Pierre Henry içeri girdi ve Pierre Henry kaçırdı. Kyle Kuric, aman dikkat. Kuric dediğim gibi şutu çok iyi olan bir oyuncu. Şut tehdidi var. Barcelona bunu kullanmak isteyecektir bugün. Brandon Davies dışarıda. İçeri doğru girdi. Brandon Davies'in atışı isabetli değil ve Nando reboundu aldı. Polonara. Şimdi Vesely. Vesely'den Polonara. Nando De Colo.
De Colo, Achille Polonara perdeye yaptı. Nando blow yedi. Achille Polonara Vesely köşede Pierre'i bulduk. Dyshawn Pierre'in üçlü isabetli ve Nando'nun üçlüğünün yanına Pierre'in üçlüğünü de ekleyerek 6-4 öne geçiyoruz. Nick Calathes, Nikola Mirotic. Nikola Mirotic'in atışı isabetli. Şimdi De Colo. Nando Henry'e verdi. Henry kaybetti. Calathes'le Henry hava atışına çıkacak. Nick Calathes de Pierre'ye Henry hava atışına çıkacak. Bu arada Nando'nun yediği bloğu gördük az önce ve Henry ile Calathes. Aman dikkat, Kuric'e gitmesin. Mirotic aldı. Calathes. Calathes'ten Brandon Davies. Davies içeri oynadı. Nick Calathes başlıyor ve öne geçiyor Barcelona. Abi De Colo. Bu maç bu adam bize lazım olan en önemli parça Nando De Colo. Şimdi Jan Vesely içeriye girdi. Vesely basket, bir de foul. Kuric foul yaptı. Kyle Kuric bu foul yerde diyor ama hakemler aynı görüşte değil. Vesely yapma ve çok titredi. Odaklanamadım ve çok geç bıraktı Vesely. Şimdi Calathes. Higgins. Corey Higgins kaçırıyor. Corey Higgins. Nick Calathes. Nick Calathes de kaçırdı Vesely. Vesely'den şimdi Dyshawn Pierre. Dyshawn Pierre'den Nando. Booker. Vesely. Nando. Nando orta mesafe. Nando De Colo. Takımın attığı 10 sayının çoğu Nando'dan geldi. 5'i yanlış hatırlamıyorsam ve şimdi Hayes. Smith, Vesely, Brandon Davies. Brandon Davies'in atışı isabetli. <coughs> Henry. Şimdi Devin Booker. Pierre Henry Booker içeride. Devin Booker. Booker'ın smacı. Nick Calathes. Calathes'ten şimdi Nigel Hayes ve Nigel Hayes. Hayes atıyor. Djordjevic de molayı alıyor. Hani şimdi mola dönüşünde Wade Baldwin ile topu getiriyoruz. Baldwin Booker'dan perdeyi aldı. Devin Booker. Baldwin. Marko Guduric tekrar Wade Baldwin oynadı. Baldwin. Ah. Bize Baldwin, Guduric, Pierre Floyd, Booker 5 var derken Corey Higgins bomboş alanda smacı basıyor. Wade Baldwin.
Gene Booker'dan perdeyi istedi. Devin Booker içeri girdi. Devin Booker. Higgins'in smacına Booker'ın smacıyla yanıt verdik. Laprovittola oyunda Barcelona'da. <coughs> Laprovittola. Laprovittola. Şimdi Nigel Hayes. Floyd tutarsın. Son anlar. Jokubaitis. Jokubaitis. Buzzer beater yapıyor resmen adam. Ve son saniye Jokubaitis'in basketi. Wade Baldwin, Floyd. Cehay ve Floyd. Floyd'un atışı isabetli ve son top Barcelona'da. Jokubaitis. Jokubaitis, Laprovittola. Laprovittola atışı isabetli değil. Jokubaitis rebound'dan Laprovittola bu sefer üçlükte bomboş ve Laprovittola. Artık şimdi son anlar Marko Guduric'in ellerine teslim etti topu. Guduric. Ah be. İçinden çıktı. İlk çeyreğin sonuna geliyoruz böylelikle. 19-16 Barcelona üstün. Şimdi Polonara Booker yapacağız. Baldwin de daha maça tam giremedi. 2 asisti var sadece. Şimdi Baldwin Floyd'dan perdeyi aldı. Baldwin Floyd oynadı. Floyd. Aman dikkat. Pierre. Pierre içeri girdi. Deyşan. Pierre kaçırdı. Floyd. Wade. Marco. Hadi son anlar. Marko Guduric kaçırdı. Booker. Şimdi Marko Guduric. Orta mesafeye atışı isabetli Marko Guduric'in. Laprovittola. Laprovittola kaçırdı. Mirotic. Baldwin çaldı. Pierre. Pierre'den şimdi Marko Guduric. Marko Guduric. Üçlüyü de yolluyor ve takımımızı öne geçiriyor. Marko Guduric'ten gelen 5-0'lık bir seri. Laprovittola. Laprovittola kaçırdı ve Booker rebound aldı. Wade Baldwin. Baldwin'den Guduric. Guduric'ten şimdi Floyd. Floyd'dan Guduric. Booker, Pierre. Pierre tekrar Guduric oynadı. Şimdi Cehay ve Floyd. Floyd'a Guduric alley-oop kaldırdı ve olmadı. Şimdi Jokubaitis atıyor. Adam ters turnike yaptı ya.
Wade Baldwin şimdi. Fırtına perdeyi aldı Baldwin, faul. Şimdi bizde Polonara oyuna girdi. Pierre Guduric şimdi hadi Buka. Marko Guduric perdeyi aldı ama Guduric kaçırıyor. Şimdi Mirotic, Mirotic'ten uf. Kuric Allah'tan kaçırdı. Achille Polonara reboundu aldı. Haydi Marko. Marko Guduric. Guduric attı. Şimdi Veseli'ye dönmenin zamanı geldi. En büyük farkı 3 sayıyla Barcelona yakalamış. Nikola Mirotic kaçırdı ve Achille Polonara reboundu alıyor. Pierre, hadi Guduric. Bugün de Marco'nun maçı olacak gibi çünkü Guduric ama hiçbir zaman belli olmaz. Şimdi Achille Polonara perde aldı. Achille Polonara. 25-21 öne geçiyoruz. İkinci çeyrekte son top. Yok, daha varmış. Çok özür dilerim. 2.41 var. Mirotic. Mirotic'e blok geldi Polonara'dan. Marco. Haydi Baldwin. Dejan Pierre Baldwin. Wade. Baldwin kaçırdı. Bugünkü taktik böyle olacak galiba. Kyle Kuric. Kuric attı ve Djordjevic molayı alıyor. Djordjevic molayı alıyor. Şimdi ne yapalım? Pierre'in yerine bir oyuncu alacağım. Melih'i alacağım. Ve Melih oyunda, Nando oyunda, Guduric oyunda, Veseli oyunda, bir de 4'te Polonara yanlış hatırlamıyorsam. Nando, Veseli, Melih Mahmutoğlu, onun da üçlü isabetli değil. Higgins ve Corey Higgins'in smacıyla Barcelona beraberliği sağlıyor. 4-0'lık seri geldi Barcelona'dan. Nando De Colo. Şimdi aldı Polonara'yı perdeye. Nando kendi girdi ve Nando De Colo. De Colo bugün bir kere kaçırdı sadece. 7 sayı, 1 rebound, 1 asist. Nick Calathes şimdi. Nando'nun karşısında Brandon Davies. Çok ters eşleşme var. Corey Higgins, Kyle Kuric, Brandon Davies orada bir anda kendini unutturdu ve atışı isabetli Davies'in. Nando. Nando De Colo.
Akile Polonara'dan perdeyi aldı. De Colo, Guduric köşede. Marko Guduric. Üçlü isabetle 10 sayıyı çift taneye çıkan ilk oyuncu oluyor bizim takımımızda Guduric. Kuric, Davies. Brandon Davies kaçırdı. Vesely reboundu aldı De Colo. Nando De Colo'dan Achille Polonara şimdi içeride. Melih Mahmutoğlu smacı basıyor. Kaptanın smacıyla da 32-27 yapıyoruz skoru. Corey Higgins. Şimdi Kyle Kuric. Kuric'ten Higgins. Higgins attı. Corey Higgins atıyor ve şimdi artık son 30 saniyeden az kalacak. Ve Nando De Colo'nun ellerinde top şu an. De Colo Vesely'den perdeyi aldı. Nando De Colo onun da atışı isabetli ve seyircilere de bir susma işareti yapıyor Nando. Evet, daha artık hücum saniyesinde 24 saniye, 24 saniyeden az kaldı. Nick Calathes. Calathes büyük ihtimalle süreyi sonuna kadar eritecek derken Polonara çaldı Melih. Melih'ten tekrar Polonara, Melih köşede Guduric'i bulduk. Marko Guduric bir üçlük daha atıyor. Bugün De Colo Guduric ikilisi bizi taşıyor derken Smith kaçırdı ve 37-29 ilk çeyrek, ilk devre üstünlüğümüz var. Nando ve Guduric bugün çok istiyorlar maçı. Hadi be, halftime show'u geç. Hadi. Evet, çeyrek özetlerini verecek. Bunları da geç. Evet, bizim en iyi performansımız Guduric. 13 sayı 1 asistle oynuyor. Onlarda da Brandon Davies 6 sayı 2 rebound 1 asist. Nando'nun 9 sayı olduğunu düşünürsek 37 sayının 22'si Nando Guduric ikilisinden gelmiş ve işin güzel yanı foul problemimiz de yok. Nando ve Guduric daha bugün herhalde ikisi de foul yapmadılar. Ama ben büyük ihtimalle birini çıkartıp diğerini oynatacağım. Ama bir evet, Henry De Colo, Pierre Polonara, Vesely'ye döndük. Nando ile Guduric'i ayrı kullanmamız bence şu anda en doğrusu çünkü en iyi iki oyuncumuzu birden aynı anda kullanmayalım derken Pierre üçlüğünü kaçırdı. Calathes, Calathes'ten şimdi Kyle Kuric, Kuric, Vesely, basket foul yok ve Jan Vesely'nin ilk faulü. Şimdi Kyle Kuric. Kuric'in ilk atışı isabetli. Kyle Kuric ikinci atışı da isabetli.
Şimdi Henry. Ah Henry, ne yapıyorsun? Veseli oynayacaktı ama Brandon Davies pas arası yaptı. Şimdi Kyle Kuric. Kuric. Kuric kaçırdı. Nick Calathes içeride tamamlıyor ve Barcelona hızlı başladı. Barcelona daha iyi başladı, onu söyleyebilirim. Nando. Veseli, Nando. Pierre bu sefer atma. Nando'yu bul. Nando De Colo alır almaz atışı isabetli ve Nando De Colo da çift taneye çıkıyor. Nando De Colo da çift taneli oyuncu haneye giren oyuncular, sayı atan oyunculara girdi. Nick Calathes Henry karşısında. Nick. Şimdi Calathes. Henry. Süper bir savunma. Veseli, Veseli. Ah. İkinci kez kaybediyoruz. Calathes. Nick Calathes. Nando. Veseli kaldı Calathes'i karşısında. Nick Calathes kaçırdı. Veseli reboundu aldı. Pierre'ye Henry. Henry'den Nando. Ve Nando De Colo o da basketi buluyor. Bugün tek bir şut kaçırmış ve evet. Saras Jasikevicius ilk kez molayı kullanıyor. Jasikevicius'un molasında ben de bir şeyleri değiştirmeyi planlıyorum. Yani planım şu: Guduric'e geri döneceğim. Bir de Baldwin'i mi oynatsam? Tam Baldwin nerede? Tamam, Şehmuz Guduric. Veseli'nin yerine de ayda Devin Booker. Şehmuz Azer'i oyuna alacağım. Biraz da savunma için. Bu arada Mirotic, Booker. Hızlı bir hücum denediler. Kaçtı Booker. Rebound aldı Floyd. Floyd'dan şimdi Şehmuz. Şehmuz'dan Guduric. Marko Guduric. 15 oldu Marko Guduric. Kyle Kuric. Kuric de şimdi Barcelona geliyor. Kuric. Tutun abi. Kyle Kuric kaçırdı. Mirotic. Mirotic attı. Nikola Mirotic atıyor. Booker. Booker'dan şimdi Şehmuz Azer. Şehmuz'dan Guduric. Guduric'ten tekrar Şehmuz. Şehmuz Azer. Pardon, Cehay ve Floyd'dan perde aldı. Şehmuz Azer. O da skora katkı yapıyor.
Şehmuz'un da skora katkısı var şu anda ve 45-35, 10 sayı. Bugün çok istiyoruz bu maçı. Nigel Hayes. Hayes'den Lapro yok. Jokubaitis. Nikola Mirotic. Kyle Kuric. Kyle Kuric. Nigel Hayes'e. Nigel Hayes'e blok var. Nigel Hayes'e blok var. Şimdi Şehmuz Hazer. Şehmuz boş alana buldu. Şehmuz Azer. 47-35, 12 sayı. Evet, bu çeyrekte 3 atış daha fazla atmışız. 2 dakikadan az var 3. çeyreğin bitmesi için. Mirotic. Nikola Mirotic, Kyle Kuric ve Kyle Kuric kaçırıyor. Şehmuz. Şehmuz yine boş alanı buldu. Şehmuz, bu sefer isabet yok. Bu sefer isabet yok. Temas var. Jokubaitis. Şehmuz karşısında Jokubaitis. Kyle Kuric. Mirotic. Üçlü isabetli Nikola Mirotic'in ve bu belki de Barcelona'nın bir ayaklanma üçlü olacak. Djordjevic molayı alıyor. Ben istemiyorum. Neredesin sen? Dur bir dakika, şöyle yapacağız. Sen, şöyle sen. Evet, Baldwin, Şehmuz, Guduric, Pierre, Booker beşiyle şu anda sahadayız. Wade Baldwin, Dyshawn Pierre'den perdeyi aldı. Baldwin içeri girdi. Wade kaçırdı. Wade Baldwin kaçırdı yani şimdi Laprovitola. Laprovitola da kaçırdı. Mirotic, bizde top. Top bizde. Hani şunu atsalardı valla. Abi ben bu bloğu bir kere daha gördüm bu maçta. Başka gösterecek bir şey mi bulamıyorsunuz hani? Şimdi bir şey diyeceğim, olmayacak. Wade Baldwin. Hadi Booker. Uf. Devin Booker. Çok güzel bir alley-oop. Yalnız bugün Booker çok büyük bir katkı. Şehmuz'un 4 sayısı var. O zaten şu anda farkında. Hani mental olarak orada Şehmuz'un 4-0'lık serisi de bize oyunda tuttu. Şimdi Guduric, Guduric'ten Wade Baldwin. Wade'den Guduric. Tekrar Baldwin. Booker'dan perde istedi. Guduric'e döndü. Marko Guduric kaçırdı. Nikola Mirotic. Jokubaitis. Jokubaitis. Jokubaitis de kaçırıyor. Booker rebound alıyor. Dyshawn Pierre. Pierre'den Marko Guduric. Marko.
Haydi Guduric. Üçlük isabetli değil. Ve 3. çeyreğin artık son pozisyonu. Barcelona'nın hani mental olarak ayakta kalmak istiyorsa buradan bir şeyler çıkarması lazım derken Laprovittola atıyor. 4 saniye, 3, 2. Şehmus kullandı. Kötü bir atış ve isabet yok. 49-40. 3. çeyrekte Barcelona karşısında üstünüz. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. Evet, maçın asisti de Booker'a kaldırdığı Baldwin'in alley-oop olabilir derken aynen. Djordjevic taktik veriyor. Henry, De Colo, Guduric, Polonara ve Vesely, ben kaptana döneceğim. Guduric'i sonra alacağım ve Davies kaçırdı. Vesely, Polonara, Henry, Guduric. Şimdi Nando. Nando'dan Vesely perdeyi aldı. Yan Vesely, Nando De Colo. Nando De Colo. 15. sayısı Nando De Colo'nun. Evet, Guduric'te 15 sayı. Attığımız 51 sayının 30'u De Colo Guduric ikilisinden geldi. Bu arada Nick Calathes. Atışı isabetli. Henry Vesely'den perdeyi aldı. Pierre Henry Vesely'ye. O da alley-oop kaldırdı. Ya Vesely. Farkı korumaya devam. Bugün Henry ile Baldwin hiçbir şekilde skorer açıdan katkı veremediler ama ikisinin toplam 7 asisti var. Yanlış hatırlamıyorsam Nick Calathes kaçırdı. Nando De Colo, Achille Polonara. Şimdi Nando De Colo. De Colo Polonara'dan perdeyi aldı Nando. Polonara'ya çıkardı. Nick Calathes var. Achille Polonara'nın atışı isabetli. Evet, Polonara diğer maçlarda olduğu gibi fazla şut kullanmıyor bu maç. Ama nedense Polonara ile kendi bir heyecanlanıyorum. Herhalde çok sevdiğimden. Bu arada alley-oop denediler. Nick Calathes. Yani siz önce bir farkı kapatın diyorum ben buradan Barcelona'ya. Biz de Guduric'in yerine kaptanı alıyoruz. Yani ah, Brandon Davies araya girdi. Higgins, Cory Higgins atıyor. Biz de evet Pierre Floyd pota altına döneceğim. Ojelece'nin yerine ya seneye ya da buralarda bir uzun almak istiyorum. Henry Vesely. Jan Vesely. Bir alley-oop daha. Henry'nin de 5. asisti. Cory Higgins.
Brandon Davies. Higgins. Higgins atışı isabetli değil. Henry rebound aldı Vesely. Vesely'den Nando. Henry, Achille Polonara. Achille Polonara. Şimdi atış isabetli değil. Şimdi Henry gidiyor ve Pierre Henry de ilk sayılarını buluyor. Barcelona molası Jasikevicius molayı aldı ve 61-44. Nando De Colo maçın oyuncusu seçiliyor. Zaten ya De Colo olacaktı ya da Guduric olacaktı. Nando'ya vermişler. Baldwin, Guduric, Melih, Pierre, Booker. İlk beşiyle şu anda oynuyoruz. Nick Calathes kaçırdı, Devin Booker. Şimdi kaptanda top. Kaptandan Baldwin, Baldwin'den Guduric. Marko Guduric kaçırdı. Nick Calathes ve foul. Wade Baldwin, hani bu şeye benzedi. Nando ile Guduric'i tasarruflu kullanmam geçen seneki CSKA'ya karşı oynadığımız Pierre foul yaptı. Playoff serisine benzedi. Çünkü ilk maç attığımız bilmem kaç sayı, 40 sayının 20'sini falan Nando atmıştı. İkinci maçta da Guduric atmıştı. Bir maç Nando, bir maç Guduric oynamıştı o kadro. O iki maçı tam ona benzedi. İkisinden biri var ya biri var ya biri var. Şimdi bu arada Wade Baldwin o da içeri girip ilk sayılarını bulmak istiyor ve ama bulamadı. Mahmutoğlu, Baldwin, Guduric. Artık son 10 saniye Dyshawn Pierre oynayacağım. At şu posta diyecektim ki Pierre çok zayıf bir atış. Melih tamamlayamıyor. Melih tamamlayamadı. Mirotic. Nikola Mirotic Dyshawn Pierre'in üstünden atışı isabetli değil. Baldwin rebound'u aldı Marko Guduric. Pierre, Guduric Mirotic'in sırtına çarptırdı. Roland Smith, hani Kyle Kuric atışı isabetli değil. Guduric rebound'u aldı. Melih. Melih'ten şimdi Dyshawn Pierre. Pierre Booker'la oynadı. Devin Booker. Basket yok ama foul var. Yani zaten maç yavaştan koptu. Hani 62-46. 20 sayıya doğru gidiyoruz. Hani Barcelona nasıl bu kadar atamıyor anlam veremiyorum. Çünkü ligin en iyi takımı. Yani bizim konferansın en iyisi, belki de ligin de en iyisi. Şimdi Nick Calathes. Nick Calathes'in atışı isabetli. Wade Baldwin, evet bizim bench'imiz Barcelona bench'inden 12 sayı daha fazla atmış. Ama gerçi Guduric'in de sonradan girdiğini dahil edersek bence normal. Marko Guduric kaçırdı. Ben de artık Yavaş yavaş Şehmuzlara falan geri döneceğim. Melih Booker'a verdi. Devin Booker atışı isabetli. Bir de Baldwin'in yerine de kaptanı alalım. Zaten son 34 saniye. Resmen güle oynaya Barcelona deplasmanından çıkıyoruz. Kaçırdı. Orada Brandon Davies'i yanlış görmediysem Marko Guduric. Marko Guduric smacı basıyor. 17 sayı oldu Guduric. Ve artık 24 saniyeden az var. Evet, onlarda da yavaş yavaş bir yedek hazırlığı vardı ama yedek oyuncular büyük ihtimalle girmeyecek. Neredeyse her oyuncudan katkı aldığımız, rakibe neredeyse nefes bile aldırmadığımız Barcelona deplasmanından bu arada Nick Calathes kaçırdı. 67-48 galibiyetler. Brandon Davies'in atışı sayılmayacak. Sayı almayan oyuncumuz bile iş yaptı bugün. Resmen hani herkesten katkı aldık desek yeridir ve bir tek Baldwin'in sayı atamaması yüzden. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşçakalın.